Ben Metin Yılmaz, Çıldır müteahhitiyim. Şu anda arkamda gördüğünüz yurdu iki bin on üçünde yılında burayı ben yaptım. doksan gün içerisinde bu yurdu teslim ettim. Fakat şu anda yer üniversitenin, ruhsat üniversitenin, proje üniversitenin, bütün ihale üniversitenin, fakat üniversite şu anda yurduna sahip çıkmıyor. Dün rektör bey kendisi geldi buraya, benim yurda ihtiyacım yok dedi. Ve şu anda öğrencimiz burada mağdur durumda. Ama görüyorum ki şu anda Türkiye'de Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bütün valiler, kaymakamlar, belediyeler yurt, her tarafı yurt açmaya çalışıyorlar. Yurt sıkıntısı var. Fakat Çıldır'a geldiği zaman Sayın Rektörümüz benim yurda ihtiyacım yok diyor. Ben bu yıl yedi yıldır bu yurdu yapmışım. Ne paramı alabilmişim. Çok mağdur duruma düşmüşüm. Ama fakat şu andaki duruma da baktığın zaman ben diyorum ki mahkeme sürecimiz var. Mahkemeye verdim. Ben de diyorum ki mahkeme süreci devam edene kadar öğrencilerimiz dışarıda kalmasın. Gelsin şu anda öğrenciyi yurdumuza koy, yerleştir. Ama mahkeme süreci ne olursa ona razıyız. Onda bizim bir sıkıntımız yok. Sıkıntı olan öğrencinin şu anda dışarıda kalmasıdır. Şu andaki kız yurdu olarak iki tane yerimiz var ama erkek yurdu yok. Ev yok. Burada bütün sıkıntılar çok. Benim de burada büyük bir mağduriyet içerisinde olduğum, kendi vatanım, kendi milletim olduğu için bunu hiç çekimser kalmadan doksan güne bu yeri bitirmişim. Fakat şu andaki üniversitemiz diyor ki benim yurda ihtiyacım yok, gerekse satabilirsin diyor. Sayın Cumhurbaşkanım, size sesleniyorum buradan. Şu anda bütün otelleri, bütün her tarafı yurt olarak yapıyorsunuz. Böyle bir yurdu şu anda yedi yıldır bekleniyor. Hem ben mağdur oldum hem de şu andaki öğrenciler mağdur oldu. İşte iki bin on üç yılında biz yaptığım, doksan güne bitirdiğim bu yurttur. Şu anda bu yurdun içerisi her şeye hazırdır. Şu anda öğrencileri sadece yatak ranza koyup öğrenciler şu anda içerisinde konaklayabilir. Onun için buyurun, şimdi burası öğrencinin e, kafeteryası ve yemek hanesi. Yani burada öğrenci hem kafeteryası hem yemek yeme yeri. Şu andaki yüz kişilik olan yurdun. Buyurun efendim. Bu her şeyle bitmiştir. Hiçbir zaman için bir yerde noksanı yoktur. Kaloriferler dahi hazır durumda. Yani öğrenci burada e, yatağını atıp yatma durumunda. Burası güvenlik yeri. Burası güvenlik yeri. Yani Yurdumuzun güvenliğin kalabileceği yer burası. Buradaki öğrencilerin işte girişini çıkışını kontrol etmek için güvenlik yeri.
Ee, sevgili Ardahan T V izleyicileri, şu an Çıldır merkezdeyiz. Çıldır merkezde yaşayan vatandaşlar da yurdun bir an önce açılmasını istiyor.
Evet.
Ee, Çıldır ilçesinde mahalle sakini Asım Katar beyefendiyi dinleyelim.
Evet, yurtlar açılsa, öğrencilerimiz daha dışarıda kalmasa daha güzel olur. Daha iyi olur. Bence dediğim bu kadar. Başka yok.
Burada mevcut bir yurt var, şu an boş diyorsunuz.
Evet, boş. Ha, o da yani açılsa çok iyi olur.
Evet. Evet, e, Sayın İsmail Aksu'yla birlikteyiz. Çıldır merkezde esnaflık yapıyor. E, Çıldır merkezde bir yurt sorunu var mı? Var efendim. Bu sorunu var mı?
Öğrenci yurdu sorunu var. Bir yurt yapıldı. Belediyemiz verdi, yeterli değil. Ha, bunu da alsalar daha iyi olur. Çocuklar ortada kalmaz. Kiralar pahalı. Mağdur olur. Öğrencilerine bir yurt alsalar daha iyi. Anlaşılsa, alınsa daha güzel olur.